Ya, ya, ya. Du, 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 du. Du, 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 du. Neyse. Otan fırçaları niye kapalı? Böcek değil bu. Bu bir şey.
Isırdı seni ısırdı bak. Isırdı böcek.
Böcek değil bu.
Ne o?
Daha almayın. O ne?
Güzel.
Böcek değil o. Daha ne? Bu böcek değil ki. Ne yapayım bunu? Hı. Nerede bu? He, en son burada kalmıştık. Ben niye böyle alıp veriyorum dolaptan? Niye ki? Kendisi yemiyor mu? Sen ne olarak geldin bir yemek yiyip? Sen orada otur, ben fişkiyi ayarlayayım. Ben ne hayallerimde rol yapıyorum ki? Bunlardan toplamam lazımmış. Evet. Toplamayı tamamladığımızda acaba ne olacak? Oyunun farklı yerlerinde bu Halar var. İşte onları toplayacağız. Blup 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 blup. Blup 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 blup. Ne ara hasta oldum lan? Oğlum bunun yüzü çok kötü olmaya başladı. Sadece topla mı oynayacağım? Arabayla oynamayacağım. Gerçekten bununla eğleniyor musun? Mutlu olmamış bile. Tut. Oyunun fizik kuralları bok gibi.
Buğlem senin montunu unuttuk ya var. Buğlem.
Ha.
<laughs>
Ama onu çok kalın bu.
Hala mı istiyorsun top? Ay yeter. Çok oyun oynuyorlardım. Heh. Top yine gidiyor. Neyse o kendisi geliyor zaten buraya. Tamam. Hayır bak elime.
Düşüyor buradan.
Bu oyunu bir daha oynamak istemiyorum.
Ama öküz gibi ya. Koyulmuyor.
Ben de uyuyacakmışım birlikte. Oğlum çok korkunç ya. Şunun tipe bak. Gerçekten çok korkunç.
Git oradan. Ama ses yok. Ya yeter yeter oğlum. Kim varsa. Lina. 3 saniye geç şuraya. Lan yemek nereye gitti? Yemek öldü.
Göre hayat.
Ne kadar güzel lan. Bu yeşil bu arada, fark ettiniz mi? Portal. Nom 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 nom. Bir şey de oynamam lazım. Sen niye yemiyorsun bilirsin. Sizi ayırmam lazım. Sen şurada dur. Dur. Git. Sen ne gelebiliyorsun?
Dolaba saklansın. Sen dolaba saklan şöyle. Hı. Burada bana desin zaten. Değilsin. Sen buraya oturmuyor musun? Oturmuyorsun. Ah dolabın içine saklandı.
Açlığa belli etti kendini.
Tamam ama
Bolluk sevdası gibi.
Söyle bakalım ne yaptınız? Her şey emrettiğiniz gibi oldu efendim. Yeter ki sabah Güzel.
Ekran dolabı da verir misin bana bebeğim?
Kışı kafese demek ki.
Gel biraz kalk bir. Az şu masayı iteceğim.
Alın derim. Güzel.
Ablan yoksa buraya bak.
Efendim, benim burada kalıp not almak istediğiniz bir şey var mı?
Geçebilecek mi? Geçemez.
Yok yok, gerek yok. Sen benim
Of, nefret ediyorum şu açık yerden ya.
Tabii ki. Haberler güzel.
Bu arada savcı beyle görüştüm. Kenan Baran'ın sizin istediğiniz gibi cinayet bir şeye sıkıştıracağını söyledi.
İyice korkutacak Kenan'ı ha. Onu da söyledim. Gerçi size gerek yok ya. Durum zaten berbat.
Tuğba Hanım, Cemal Bey'in kahvesini getirin lütfen.
Hep böyle oturacağım. Ayaklarım yere değmeden oturacağım.
Siz merak etmeyin, her şey sizin istediğiniz şekilde olacak.
Vah gözler patladı.
Bu arada savcı bey zaten emniyete geçerken size haber vereceğini söyledi.
Ha?
Tamam, aferin size. İyi iş çıkarırsınız. Çıkabilirsiniz.
Hocam telefonu konuşuyorsun, sen nereye uğraşıyorsun?
Sen kahve getirmeye gitmeyecek misin?
Geliyor efendim.
Ben sana burayla ilgili bir tecrübemi daha paylaşayım çünkü belli ki ihtiyacım var. Eğer Cemal Bey'in yanında, hatta bu kadar yakınında çalışıyorsan ne duyduğuna da dikkat edeceksin ne duymadığına da.
Paket buzlukta niye duruyor? Oo.
Yoksa başına çok kötü şeyler gelebilir. Bak bu da senin kaybın.
Baby.
Ali hadi.
En güzel senin senin.
Hmm. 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 Sen telefonu biliyor musun?
Nerede burada? Ne istiyorsun?
On numara oldu.
Korkacağım.
Teşekkür ederim.
Güzel babanı çağırır mısın? Bana yedirdi.
Baba yemek hazır.
Geldim babo. Babalarım babo.
Burada yani. Ben niye getirildim buraya? Buraya gelir gelmez söyleyecekler ki bana niye burada olduğumu.
Ne yapıyor? Hayırdır?
Kaç saat oldu kimse yok burada. Oturun Kenan Bey. Tabii oturayım da yani saatlerdir burada otur otur. Bayağı her yerim ağrıdı. Bu sandalyeler çok rahatsız. Bunları değiştirsinler. Siz son böyle şey olmaz. Çok da pis burası.
Ben?
Felaket.
Teyze senin evde olduğunu bilmiyordum,
Vallahi da canım istemiyor.
Ya bir şey söyleyeceğim.
altıma sıçtım.
Ben sabahtan beri buradayım. Şimdi ağzım tadım kurulu çay bir şey getirseler su.
Bahçeli şeyi sordu.
Çok iyi olur.
Bahçe duvar.
100 yıldır bahçede yok.
Çok güzel.
Bak.
Ben hiç izlemedim daha bu yeni bölümlerini.
Yani
Üçüncü, yani yeni sezon üçüncü bölümü başlayacak. Ben hiç izlemedim daha yeni sezonunu.
Buyurun memur bey, ben sizi dinliyorum. Ben niye geldim buraya?
Hiçbir bölümünü.
Siz ne istiyorsunuz benim? Ben niye gizli gizli yapmak istiyorum?
Al.
Birinin başını bekliyorum. Neyse anlatın, dinliyorum sizi. Selim Tekin diye birini tanıyor musun? Bu yeraltı dünyasındaki lakabı da Süslü Selim diye anılır. Ben iş adamıyım. Memur bey, yanlış bilmez tanıyorum. Herkes alır sen onun lakabını bilemem. Ne olmuş komiserim?
Yavaş yavaş.
Bu sabah öldürülmüş şekilde buldum. Allah rahmet eylesin. Yani Allah rahmet eylesin sonuçta. Benimle ne alakası var bunun? Ben niye sabah köründe evimden apar topar kaldırılıp getiriliyorum ki buraya?
Yok acıktım diyordun gelsene.
Yani nedir bunun benimle alakası?
Al Vallahi canım istemiyor abla ya.
Geçmiyor. Anlat bana.
Bugün saat 3'te yedim diyorsun daha.
Günah boynuna valla.
Şeyi he?
İstekli günah boynuna yani ben karşında.
Ya sorun yok. İstemiyorum yani, yoksa yerim zaten.
Hemen kahvaltı da duruyorum daha.
Bu araba sizin değil mi Kenan?
Çünkü o bana dokunur zaten.
Ne?
Nasıl olmuş fasulye?
Neyse.
Yumuşacık olmuş.
O.
Yine biraz fazla yaptım pişman
Cevabı duyamadım. Bu araba sizin değil mi Kenan Bey? Evet, benim de bu araba.
Ekmek için.
Fasulye çok güzelmiş teyze ama.
Ne böyle ya? Ne olmuş?
Marketten aldım bunu.
Ben ilk defa görüyorum buraları halde. Ne olmuş bu arabaya böyle? Aa. Evet benim arabam.
İyi fasulye değil mi?
Neden, ne olmuş? Nedir?
Güzel. Yok.
Cinayet.
Yoğurdu şöyle koyalım da dediğim gibi
Yanına koyayım ben de. Şey yapmasın.
Yok yok, tabağına koymana gerek yok.
Cinayet.
Kendi girebiliyor zaten.
Bu adam bu aracın içindeymiş. Burada mıymış bu adam?
Hı.
Ya ben ilk defa görüyorum aracımın bu halini. Ben bu adamın ne işi varmış ki burada? Nasıl girmiş buraya yani ya? Bana ne bileyim ben burada ne olduğunu yani. Bilmiyorum. Nasıl girmiş bu adam da bu şimdi? Benim ne alakam var yani cinayetle?
Onu savcı beye anlatacaksınız. Savcı.
Komiserim yapmayın ne olur. Ticaretle uğraşan bir adamım yani. Ben arabamı ilk defa öyle görüyorum. Komiserim. Ne oluyor burada ya?
Benim için yaptım.
Handan bak, çay ocağı var içeride. Hadi sana bir tane limon yaptırayım. Neslihan şunu bir resimlemek istemiyorum. Sen hayırlı haberler getir inşallah.
Abi. Avukat değil mi ya? Şu geliyor bak.
Handan avukat. Ne oldu, neymiş?
Kenan Bey'i göremedim maalesef. Niye? Beni istemiyormuş. Avukatsız ifade verecekmiş. Allah Allah, o niye? Ben de anlamadım. Size haber vereceğim.
Acıkmışız.
Müşteri yok.
Bulem suyu verir misin aşkım?
Bekleyin burada.
Semih. Tanıyor musunuz siz bu süsü ne? Ne süslü? Selim. Selim ne? Tanıyor musun?
Can. Ya biz dün bunun ofisine gittik. Ondan bir fotoğraf aldık. Verdik yani.
Arkadaşlar nasıl işlere karıştı?
İçeri alırlar mı ya? Ha? Anlaşılan bu defa Kenan önce kendini, sonra da bizi yaktı. Sakin olun arkadaşlar ya.
Gel.
Ya Kenan böyle bir şey yapmış olabilir mi ya?
Yapmaz da.
Ya bu işin içinde başka iş var. Ortaya çıkar.
Gel.
Sakin olun.
Hikmet abiye ulaşmamız lazım. Hikmet abinin buraya gelmesi gerekiyor. Gerekiyorsa içimizden biri Ankara'ya gitsin, meclise getirsin cinayet.
Gidelim. Yok, bir daha telefon edelim bence. Telefon.
Bu sezon yeni oyuncular var. Gökçe.